Merhaba değerli dostlar. Burada kar, kış, kıyamet. <clears throat> Şimdi Arda, neydi adamın ismi ya? Kenan. Kenan Bölükbaşı. Bak Kenan Bölükbaşı. Dün çamur attığın araba var ya, ilana koyar koymaz hemen çamur atmaya başlamıştın. 10 dakika sonra aracı sattık. Şu an temizliği yapılıyor. Gelip götürecekler. Kaporasını da aldık. Şimdi görüyorum ki buraya da YouTube'a da dadanmışsın. Tabii YouTube'daki ben yorumlardan, herkesin yorumlarından haberim var. Şimdi oraya yazmışsın ya, kötü yorum yapmayın bu adam engelliyor falan gibisinden. Dün seni engelledik Facebook sayfamızdan. Niye? Malımıza çamur attın. Çamur attığın için seni engelledik. Şimdi görüyorum ki burada bir de iftira atıyorsun. Dört lastiği yok, silindir kapağı arızalı, 200 bin lira para yazdı, istiyor demişsin. Niye yalan söylüyorsun birader? 185 bin lira yazmıyor mu Facebook sayfamızda? Açın arkadaşlar bakın, 185 bin lira para yazıyor. İstanbul'dan bir takipçim aradı. Abi ben seni çok seviyorum, bu arabayı da biliyorum, almak istiyorum dedi. 160 bin liram var, olur mu dedi. Al hayrını gör dedim. Biz 3'ü 5'i arayan bir insan değiliz. Al hayrını gör dedim. 160 bin liraya da verdim gitti. Lastiklerine dedi sen taktır, parasını ben veririm dedi. Silindir kapağını da dedi ben İstanbul'da alır taktırırım dedi. Şimdi şunu demeye çalışıyorum. YouTube'da olsun, sosyal medyada olsun bu karalama yapan insanlara şöyle baktığım zaman ulan kim bunlar ya dediğim zaman ha şu şu adam bana bir zaman bir Mercedes getirmişti 123 kasa. Ben maalesef yardımcı olamıyorum, toplayamam demişim. Düşman olmuş. Ulan bu adam kim? Ha bu da bir 190 Mercedes getirmiş. Örnek. Buna da yapamam demişim, yoğunum ya. Ulan peki şu adam kim, bu yorumu yapan kim? Bakıyorum. He, bu da bir 115 kasa getirmiş. Ona da yapamam demişim. Ya yapamam diyorum diye böyle düşman mı kesilir insan? Çamur mu atar? İftira mı atar? Karalama mı yapar? Siz nasıl insansınız ya? Nasıl bir kültürünüz, nasıl bir ahlakınız var ya? Adam yazmış oraya, dolandırıcı bu demiş ya. Ulan kim bu diyorum, bakıyorum herif bana araba getirmiş. Yapamam demişim, çok yoğunum demişim. Ya da müşteri işi yapmıyorum şu anda demişim. Herif bana dolandırıcı yazıyor. Öbürüne bakıyorsun sahtekar yazıyor. Allah Allah. Bu kadar basit mi ya bu insan? Yani bir insana bu karalamaları, bu iftiraları atmak bu kadar mı basit ya? Bu kadar mı basit? Dolandırıcı dediğin adam torpidoyu Mevzusunu biliyorsunuz, torpido mevzusunu. Bak buraya astım ben. Ben bunu kimseye satmam, müşteriye vermem dedim. İsteseydim 6-7 bin liraya satardım. Balyozla, çekişle vurdum, kırdım. Oraya da ibretlik diye astım. Biz öyle dolandırıcı, sahtekar biri olsaydık bu torpidoyu 50 sefer sattıydım ben 6-7 bin liraya. Bir de ben 25 senedir ben Pursaklar Sanayi Sitesi'ndeyim. Kimi dolandırmışız birader? Utanmıyor musunuz? Kimi dolandırmışız abi? Burası Pursaklar Sanayi Sitesi. Sanayiye girin, Mercedesçi Uğur Usta kim dediği zaman direkt benim burayı gösterecekler. Benim buraya gelmeyin ya. Buradaki esnaflara beni sorun ya. Utanmıyor musunuz ya? Hiç ahlakınız yok mu ya? Bu ülke bu kadar mı şey oldu böyle gaddarlaştı ya? Ayıp ya. Ayıp. Yani arabanı yapmadım diye düşman kesilip iftira atmak ne demek ya? Bu nedir ya? Bu nedir ya? Düşman kesildiğiniz ben sırf gençler mutlu olsun diye, sırf gençler mutlu olsun diye bedava bedava araba yaptım. Yalan diyen, yapmadın diyenin de gözüne dizine dursun. Nerede yaptım biliyor musun? Bak Onur Oto yazıyor, bak bak. Şu Onur Oto yazıyor şurada bak, tam parmağımın ucunda. Parmağımın ucundaki dükkan. Ben oradaydım. Bir araba zor giriyordu. O dükkanda ben ne gençlere arabalar yaptım biliyor musunuz? Bedava bedava. Sırf mutlu olsun diye. Yeri geliyor cebimden para harcayarak yaptım. Şimdi şunu demeye çalışıyorum. Siz benim gibi bir insana bu hareketleri yapıyorsanız, yolu doğru olan, düzgün olan, adam gibi adam olan birine bu hareketleri yapıyorsanız, başkasına neler yapıyorsunuz Allah bilir. Allah sizi ıslah eylesin abi, ne diyeyim. Burada istediğiniz yorumları yapabilirsiniz. Ben kimseyi engellemem. Malıma, satılık olan malıma çamur atmadığınız sürece. Eleştirebilirsiniz. İstediğiniz eleştiriyi yapın. Hatta kurtları olan döksün. Şu andan sonra bu videonun altına kurtları olan döksün. Eleştiriye açık bir insanım ben. Eleştirebilirsin. Pahalı yapıyor dersin. Kibirli dersin. Diyorsunuz ya mesela. İstediğin yorumu yapabilirsiniz.
Herkes kendine yakışan yorumu yapar. Abi bu nedir ya? Ya iyice zıvanadan çıktınız ya. İyice zıvanadan çıktınız. Derdinizi biliyorum ama. Derdinizi biliyorum. Al. Buyur. Bu da sizlerden biriydi. Bu da sizlerden biriydi. Sanayiye vermiş arabasını 3 yıl. Ya usta yap, yapmaz. Usta yap, yapmaz. Sen para ver. Al ustacığım para. Usta para verdik, arabamı yapmıyorsun. Al usta para ara. Parasının hepsini vermiş. Hepsini vermiş. Ama arabaya bir çivi dahi çakılmamış. En son lanet olsun dedi. Bana getirdi. İşte siz de onlardan birisiniz. Zamanında bana geldiniz. Yapamam dedim. Başkasına gittiniz. 3 yıl arabanız böyle heder oldu. 3 yıl. Parayı da verdiniz. Arabanız da rezil oldu. Paranız da gitti. Ondan sonra hırsınızı benden... Sen yapsaydın böyle olmazdı. Ya mecbur muyum yapmaya? Mecbur muyum yapmaya? Ondan sonra düşman oluyorsun. İşte bu adam gibi. Bu adam gibi. Usta dedi satın alır mısın dedi. Araba madara oldu dedi. Sen yapmadın dedi. Sen yapmadın dedi. 3 yıl dedi araba madara oldu. Alır mısın? Alırım dedim. Çekiciyi yükle getir dedim. Yükledi getirdi. Aldım. Sizin derdiniz de bu. Siz de bu sıkıntılar yaşadınız. O yüzden burada sahtekar diyorsunuz, şunu bunu diyor. Niye? İşinizi görmedim çünkü. İşinizi görmedim çünkü. Ben de robot değilim kardeşim. Tek başıma çalışıyorum. Ama siz ve sizin gibilere, özellikle Kenan Bölükbaşı gibi şahıslara iş yapmadığım için bir hayli mutluyum. Oh, iyi ki yapmamışım. Biz parası olana değil, adam olana iş yapıyoruz. Her zaman, yıllardır bu hep böyle oldu. Ben özellikle sana iyi ki iş yapmamışım. Ve senin gibilerine, o yorumları yapanlara iyi ki iş yapmamışım. Arabalarınıza iyi ki bir civata dahi sıkmamışım da böyle madara olmuşsunuz. Oh! Çatlayın, patlayın, kudurun. Yaptığımız icraatları görünce kendi arabalarınız nasıl madara oldu, bizim buradaki icraatları da görünce karnınız ağrıyor. Stres yaşıyorsunuz. Niye? Çünkü senin araban da böyle jilet gibi olmadı. 3 yıl sanayide yattı, madara oldun, araban da gitti, paran da gitti. Bütün derdiniz, sıkıntınız bu zaten. Allah herkesin niyetine göre veriyor işte. Niyeti bozuk olan insanlar böyle madara oluyor işte. Niyetin düzgün olacak kardeşim. Niyetin düzgün olacak. Ha. İşte durum bundan ibaret. O yüzden ben şu şu yorumu yapmış, şu hakaret etmiş, yok şu dolandırıcı demiş, yok bu sahtekar demiş. Hiçbiriniz umurumda değilsiniz. Güneş balçıkla sıvanmaz. Ya bak, dün Facebook sayfasına ilanı verdim, hemen çamur atmaya başladım. 10 dakikada sattım. 10 dakika sürmedi.
Telefonlarım susmadı. Alalım alalım diye telefonlar susmadı, dedim araba satıldı. Ne geçti eline çamur atınca? Piyasadaki en ucuz arabayı veren de benim. <laughs> Neyse, siz çatlamaya devam edin. Ben buradan değerli takipçilerime sesleniyorum. Cansınız. Arada böyle kıytırık insanlar çıkabiliyor. Çıkıyor. Dolayısıyla benim hiçbir şey umurumda değil. Ben çekicimi sallar çorbamı içerim. Kim ne derse desin. Biz 30 yıldır 40 yıldır insanların lafıyla iş yapmadık. Yetiştiğimiz kültür üzerinde iş yaptık. Yaptığımızın işin her zaman arkasında olduk. Mekanımız belli, adresimiz belli. Pursaklar Sanayi Sitesi, Ankara burası. Arda Otomotiv. Kime sorsanız burayı gösterir. Yolu düşen dostları da beklerim çaya çorbaya. Dolayısıyla değerli dostlar, güneş balçıkla sıvanmaz. Biz çekicimizi sallar çorbamızı içeriz abi. Gerisi hava civa. Çatlayın. Çatlamaya devam. Daha dur, yeni başladık ya. Facebook YouTube'da daha yeni video atmaya başladım. Bu ne hırçınlık ya. Daha ne videolar geliyor. Hazırladım videoları da şeyi yapamadık. Yükleme aşamasına getirmedim daha. Daha çatlayacağınız ne videolar geliyor. Hele özellikle 111. Hele özellikle 111. Bak kapılar cilet cilet. Cilet. Değerli dostlar, görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.